İstek atmış sen misin?
The blue team dead.
Gel lan sana kol alacağım gel.
Aleyküm sohbet etmek de ayrı bir zevkmiş, biliyor musun?
Herkese merhaba değerli dostlar, nasılsınızdır? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir videoyla karşınızda arkadaşlar. Bu videomuzun konusu P U B G Mobile'in yeni gelecek olan GameLoop için, daha doğrusu emülatöre gelecek güncellemeleri nasıl alacaksınız, ne zaman alacaksınız ve süreç nasıl işleyecek? Yarın da, daha doğrusu ayın on sekizinde sabah saat dokuzdan sonra da güncellemeyi herkese yayınladığım zaman nasıl güncelleyeceğinizi size bu videoda göstereceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bir de videonun sonunda çok güzel bir sürprizim var. M yirmi dört ile hiç ölmeden challenge yaptığımız bir ambar, yani arena videosu var. Onu da izleyerek destek verirseniz çok teşekkür ederim. Gelin açıklama yapmadan önce hala abone değilseniz abone olmayı, like atmaysa like atmayı unutmayın arkadaşlar. GameLoop olarak şöyle bir karar aldık arkadaşlar. Artık ilk başta Android'e, yani telefonlara güncelleme gelecek, P U B G Mobile'in güncellemesi. Ve biz bu güncellemeyi bir iki gün boyunca test edeceğiz. Test ettikten sonra tamamen düzgün bir şekilde sizlere sunma kararı aldık. Geçen sezonda, daha doğrusu geçen güncelleme de aynı şeyi yapmıştık. Bu güncelleme de aynı şeyi yapacağız arkadaşlar. Yani güncelleme normalde ayın on altısında bazı cihazlara aktarılmaya başlandı. Ayın on yedisinde Android'lerin neredeyse tamamı aldı ve biz de GameLoop olarak ayın on sekizinde güncellemeyi tamamen sizlere sunacağız. Stabil bir şekilde şu anda güncellemeyi test ettik. Herhangi bir sorun veya sıkıntı görmedik. Bu yüzden siz de güncellediğiniz zaman inşallah sorunsuz bir şekilde oynayacaksınız. Yine ister Discord'da ister YouTube'da bu videonun altına veya diğer videolarımın altına GameLoop'la ilgili veya P U B G Mobile'da yaşadığınız güncelleme sorunlarınız varsa bunları not olarak düşün arkadaşlar. Biz de ona göre çözüm üretelim. Gelin sizinle ilk başta güncellemeyi GameLoop'ta nasıl yapacağınızı gösterelim geleceği zaman. Daha sonra ise arena ambar videomuzu beraber izleyelim. Şimdi dostlar, güncellemeyi yapabilmek için ilk başta GameLoop motorunu açmanız gerekiyor arkadaşlar. GameLoop motorunu açtıktan sonra, daha doğrusu mağazasını açtıktan sonra bu kısımda P U B G Mobile'ı bulun arkadaşlar. Burada P U B G Mobile'ı bulup üzerine tıklayın ve bu kısma gelin. Eğer sizde bu kısım yoksa ben kısmına gelin ve oyunun yüklü olduğu kısımda üç çizgi üzerine tıklayın. P U B G Mobile hangisi sizde yüklüyse üç çizgiye tıklayın. Oyunu aç değil arkadaşlar. Oyun ayrıntıları kısmına gidin ve burada P U B G Mobile'ın global seçili olduğundan emin olun. Ve burada eğer size güncelle seçeneği yerine aç seçeneği varsa burada birkaç defa sol üstteki yenileme çubuğunu kullanın ve bu sayede güncellemeyi sorunsuz bir şekilde yapabileceksiniz. Ancak yapmadan önce şurayı kontrol edin. P U B G Mobile'in sürüm numarası bir nokta sekiz ise bunu sürekli güncellemenin size bir faydası çok olmayacaktır. Burada bir nokta dokuz yazıyorsa o zaman biz güncellemeyi resmi olarak sizlere duyurmuş ve yayınlamış durumda olacağız. Bunu tek yapmanız gereken gelip buradan yenilemek ve bu yenilemenin sonunda P U B G Mobile'ı bir nokta dokuz sürümünü sorunsuz bir şekilde güncelleyebileceksiniz. Bilginiz olsun. Gelin bundan sonra bir arena videomuz olacak. Onu izleyip destek verirseniz çok teşekkür ederim. Yorum kısmına da yeni sürümün nasıl olduğunda bir not düşün bakalım.
Hayırdır bana mı yürüdü?
Beni öptüler mi?
Yok mıncıkladılar. Öpseydi bu kadar
Acıdı mı?
M yirmi dört oynayak mı abi?
esnafı.
Mustafa iletin silinmiyor. Oynayak abi. Yalnız biraz kör olabilirsiniz.
Team match, let's go.
Melisa iyi, senden ne haber? Bir tane Melisa diye biri bana istek atmış. Sen misin?
The blue team has scored for the first time!
Dırırın.
Enemy down! Dead!
Bak bakayım bir daha oradan. Ne oldu lan, M yirmi dört oynuyorduk.
Clear!
Niye bağırıyorsun ki sen adama? Koskocaman insansın.
E tarıyor.
Neyse ben bir su alayım. Sen, sen bağır ben bir su alayım.
Killing spree for the blue team!
Abi.
Beni sinir ettiler abi.
No mercy!
Abi on sıfır. on sıfır ne lan?
İyi sağ.
Dead!
Abi ne güzel on bir on iki sıfır yapacaktım. Kim düştü?
Ben.
Hacı hacı.
M yirmi dört var ya elimde.
No mercy!
Hacı bizde ne var?
<laughs> Bende M yirmi dört var, o yüzden adam taarruz olduğu zaman sıkıntı.
Ha.
Clear!
Adam hırs yapmış, beni vuracak. Gel lan sana kol alacağım, gel.
<laughs> on.
The blue team is in the lead.
Aleykümselam Tugay.
Expired!
Bak hazır abi o ne on bir yaptı.
Reloading!
Vurun şunu.
Allah Allah.
Otolu bomba kolsuzlar. Size kol alacağım.
Kill!
Tabii ki mikrofon kapalıyken sohbet etmek de ayrı bir zevkmiş biliyor musun? Herkese tavsiye ediyorum.
Aga be, adam drop shot atıyor.
Cover me!
Benden can yaptı.
Ha.
La kombomu bozdurmam size. Ş- yürüyün gidin lan.
Expired!
Çıkın salın daha beni. on dörtlü combo var. Mustafa bilmiyorum iletiler neden silindi. Ben silinen bir ileti görmedim be.
Target down!
on altı olmadı lan, adam yedi düşmedi.
Reloading!
Şimdi dünya alem üzerime gelecek.
Great, you're about to win.
The blue team is heading to a perfect win!
Hadi be gülüm, ölmeden. Ölmeden bir mürüvvetini göreydim.
Ya kasmıyor, bakıyorum ben oradan da bakıyorum.
Kullan abi. Alican onları kullan.
bin seksen p kullanıyorsa
Sadakat puanlarını kullan.
Blue team
e, kendi interneti bin seksen p teklemiyorsa oradan kasıyordur.
Nice be.
Çocukluk.
on sekiz kill ve zerre ölmeden M yirmi dört. Daha ne olsun.
Düşünüyorum.